Bilmem.
Bu daha ekonomik. Bundan daha iyi ısınıyor soba.
Sobayı yakmaya gerek yok.
Ha, soba böyle.
Atman, hani sen diyordun Kivrem'in eli hiç işe yakışmaz.
Kim? Olur mu canım?
Soba, yaylada soba tecrübesi kazanıyor.
Ateş işi ondan sonra.
Sakallı bıyığını yakalarsın.
Kapat kapat yeter.
Üstten bakmayın kardeş, yanında mı?
Yandı ya.
Burası sonra port port port. Ya burası yanar.
Sırf video çekmek için yaptığım gibime geliyor. Kirmem bir numarası yok onun.
Olur mu ya?
Hadi ya.
Sırf çene lan.
Bir şey koydun mu abi? Ben yaptım.
Yok yok. Hala gazetenin peşinde o. Kirmem çay çam var bak orada değil mi?
Bak ama ha. Kardeş bak. Ya.